Nasıl? Allah Allah, bu niye şey çekmiyor ya? Ya kamera niye yok abi ya? Ha tamam. Şey yapmışım ben kamerayı istemeyerek. Tamam, kamerayı üstünü kapatmışım istemeyerek ya. Vay ağzını kırayım. Vallahi. Vallahi bilmem ki ya şimdi. Yani sen bilirsin ya. Bak şu şeyi be- beceremedim ben Berat. Şu Laka Magiora Circut otuz tur dayanıklık olayı var ya, onu beceremedim ben. Altın alamadım oradan ben. Bir de şunu beceremedim. Şu sekizinci etap var ya, otuz dakika dayanıklık turu. Hun abi çok zor onlar ya. Ha, bak şimdi.
Hı hı.
Bak şimdi.
Göremedim.
Sürüş okulu var ya. Bak G T Lig var ya, G T Lig. Sürüş okulu görev mücadelesi. Buna bas- basıyorsun. Hemen söyleyeceğim sana şimdi, açılsın. Bak oradan e, altıncı etap var ya, altıncı etap. Evet aynen. Evet. altıncı etapın en sonundaki sekiz. En sonu bir de şeyi bitiremedim. sekizinci etapın yedincisini bitiremedim. Bak diğer hepsi altın. Ben de bronz aldım. Ben de bronz aldım da. Bronz aldın değil mi sen? otuz tur dayanıklık. Vallahi ama. Ben kaçını bitirmişim? on birde mi bitirmişim ben? Ya ben çok sıkmadım aslında biliyor musun? Çok sıkıldım kırk tur dön dön. Bir de şey bitiremedim şu, şu yedinci olanı. sekizinci etap yedinci turu.
Ha, orayı komple altın yaptım. Hepsi altın. Sadece yedinci etap. Ha, anladım. Hepsi altın. Hepsi altın da sadece yedi ile o sekiz bronz. Bak bak şöyle diyeyim göstereyim ben. Zaten telefonu şarjda. Ekran görüntüsünü atıyorum ben sana. Ah, gönderdim. Yok, bir te, te- şeyden attım. He, yok yok. Televizyon attım ya şeyden. P C beşten attım. Gördün? Hepsini bak hepsi hepsi altın. Hepsi altın. Sadece şu sekizden yedi bronz. Hatta bak yukarı yüzde yüz yaptım. Sürüş okulu yüzde yüz yaptım. Görev mücadelesi yüz yapacağım da iki tane şey kaldı, yapamadım. Tam böyle yüz olmuş ama şey olmuş böyle hafiften. Pembe olmuş, mor gibi. Aa, bir de şey yapmamışım bak. Pist deneyimini yapmamışım. yüzde on beş yapmışım pist deneyimini. Baya zor ya o. Vallahi ya. Aynen. Ya saçma sapan zorluk ya. Bu ne? yüz doksan sekiz. Acemi Ligi'nde. Aa. Ha, ben bunu hep altın yapmışım. Arabaların hepsini altın yapmışım ben. Ben hepsini yap bitirmişim ben komple burayı. Bakayım. Tabii tabii hepsi altın. Şey, hep kupa almışım. Altın kupa. Dur bakayım şu. Ama niye yüz doksan sekize kalmış o? Onu anlamadım ben. Allah Allah. He, yeni şu geldi o zaman. Profesyonellik gelmiş. He. Tamam, bunu yapma. Bu yeni bir şey gelmiş, tamam mı? iki, dört, altı yarış, beş yarış, neyse. Seni de bir ara öperiz.
Bu ne, araç yok. Ana. E, ben şeyden izliyorum ama bu Enis Kirazoğlu yok mu? Evet. Onda var, ben gördüm onda. Multiplayer. İzlemez. Ama açmış olmasın. Ben gördüm bugün multiplayer. dört saat sonra yanında izledi. Aynen. Multiplayer, multiplayer. Tabii tabii orada işte bu. He, ben de kapatayım. Olur. Benim her tarafımda YouTube var ama ya. Televizyonda YouTube var. <laughs> Her şeyde YouTube var da. Olur, öyle de yaparız. Açık zaten PlayStation'da. Dur bakayım, kapatıyorum o zaman oyunu ben. Yo. Ha, yayın olmuyor değil mi o zaman ya? Yayın yapamıyorsun o zaman. Oyunu kapattığın zaman. Eee. Tamam neyse ya. Şunu ben o zaman dönsem mi şundan dur. Şunu alayım bakayım. <laughs> Ben şu an açmadım. Bir yarış yapıyorum şu an. Açmasam mı acaba yarış? Bir tur ama. Aa, süper olur ya. Of, God of War.
Baba, telefonun şeyi kaç ve yatarken çıkartırsın, olur mu?
Doldu mu çok peki?
Aa, daha yeni taktım sabah.
Dayı mı taktın?
Şarjı yüzde beş. Yatarken.
Neyse. Kaç tur turacağı belli değil ya. Performans açısından yeni bir boyut yarış serisi diyor. Bu nasıl bir şey yarışmış ya? altmış dakika, ha, altmış dakika dönecek misin? Allah cezanı seni ya. Ne yapıyoruz? Açıyor mu YouTube'u? Açayım mı?
Kapattım ya ben şeyi kapattım zaten.